Ziraat Türkiye Kupası'nda bugün Corendon Alanyaspor'la karşı karşıya gelecek Bordo Mavili ekip. Kupa şöleni fırtına ile başlıyor. Sabahtan verelim. Grup aşaması artık başlıyor. Bakalım nasıl bir karşılaşma olacak. Genç oyuncular, daha doğrusu az forma şansı bulan oyuncuların oynaması bekleniyor. Onana'ya tatil, Onur Alp'e fırsat. Milliyet'ten verelim onu da. Ziraat Türkiye Kupası'nda bugün Alanyaspor'u ağırlayacak olan Trabzonspor işi sıkı tutuyor. Teknik direktör Fatih Tekke zorunlu değişiklikler dışında sadece kaleye küçük bir dokunuş yapacak. Genç Onur Alp Çevikkan'ı sahaya çıkaracak. Bilmiyorum izleme şansın olmuş muydu? Van Spor, İmaj Altyapı Van Spor Futbol Kulübü maçında kaleyi verdi Onur Alp'e. Çok iyi bir performans ortaya koydu. Hatta biz ertesi gün sevgili Erdal Hoş'la yayındaydık. Tabii genel kanı Trabzon yeni Uğurcan'ını buldu şeklinde hep bir yaklaşım vardı ama Erdal Hoş daha erken yani <laughs> hemen böyle bir isim takmayalım demişti Onur Alp için ama birçok kulübün takip ettiği, yurt dışından birçok takımın takip ettiği genç bir kaleci iyi de bir maç çıkarmıştı Onur Alp.
Emin ol Erdal'a da selam olsun buradan. Erdal da çok yakından takip ediyordur. Yani o Trabzon'un içini, derler ıcığını cıcığını çok iyi bilen bir gazetecidir.
Hı hı. Tabii muhakkak, muhakkak, muhakkak.
Ya ben yani Erdal'ın o konudaki değerlendirmelerini çok önemserim. Kendime kaynak olarak da alırım, onu söyleyeyim. Öyle bir portakal orada kal noktasındaysa, bir biraz daha var diyorsa vardır bir bildiği ama kesin değil.
Ya Uğurcan olmak kolay değil çünkü.
Hiç tartışmasız yani Uğurcan olana kadar zaten onun geçtiği süreci görelim. Ancak şöyle büyük bir şansı var. Önünde ONANA var yani.
Onana var. Onana var tabii.
Müthiş yapacak. Gene de ben bu haberde Onur Alp haberinden daha çok aşağıdaki haberi Trabzon açısından önemsemek gerektiğini düşünüyorum.
İki kötü haberi mi?
Alttaki evet o ne dersen de tam böyle istim üzerinde yani
Eski Ellaç ve FOLCARELLİ.
bank oynattığın iki oyuncudan bahsediyorsun.
Tabii.
Ya bir maç eksiği bile önemli oyuncuların Trabzon'u ne kadar zorda bıraktığını gördük. En basit örneği ONUACHU.
Yani hani
Elbette ONUACHU bir örnek değil bunlarla ilgili. Ama yine de öyle. Çok kritik oyunculardan bahsediyoruz.
Tim Jabol'un boşluğunu belki Okay'la doldurabilirsin ama eski Ellaç orada daha iş çözen bir oyuncu.
Ya İskellaç bu sezon Trabzon'un yaptığı bence en fayda veren 3 transferden bir tanesi.
Geçen sezon geldi de yani bu sezonki performansıyla yine transfer gibi.
Hayır, bu sezon uygulamada. Bu sezon
Evet.
uygulamada hoca yaptı. Hoca geldi kullandı çok fazla Fatih Hoca biliyorsun.
Tabii. Nokta atışı transferler yapacağız diyor Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan. Ki zaten tabii.
Öyle yaptılar hep zaten.
Hayır, ama şimdi tabii.
Bu konuda bence çok başarılılar.
Hayır yani performans ortaya çıkınca şu an bunu söyleyebiliyoruz tabii.
Elbette.
Ligin 16 haftası geride kaldıktan sonra ama sezon başı ne oluyor ne bitiyor çok farkında değildik yani. Alacağımız oyuncuların hepsi bizi ileri taşımalı, böyle isimler gelecek diyor Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan.
Bir de şu Batista Mendy'den 7 milyon gelecek haberini verelim. Sevilla'da kiralık oynuyor Batista Mendy. Orada memnun, mutlu. 13 maçın 12'sinde forma giyen Batista son Oviedo mücadelesinde gol atmış. Çok memnunmuş Sevilla. 7 milyon euroluk maddeyi kullanmak istiyormuş.
Banko oynuyor zaten.
Evet, 7 milyon euro da iyi bence.
Seviye için de iyi. O rakama bu seviye bu kadar faydalı bir oyuncu bulmak Trabzon için de iyi.
Evet. Hı hı.
Yani Mendy'yi zaten gözden çıkarmışlardı.
Kesinlikle öyle.
Bu gelecek parada iki tane yeni Mendy'yi getirir.
Hı hı. Peki
İki yeni Mendy gelir bence bu paraya Trabzon, çünkü bu konularda çok başarılı ya.
şimdi şampiyon